Bir derdim var diyerek başladık. Bu dersimizdeki derdimiz tasarımın temel ilkelerinin ve afiş tasarımının öğrenilmesi. Hazırsak eğer derdimizin dermanını vermeye başlayalım o zaman. Halkı bir düşüncenin, bir olayın varlığı konusunda haberdar etmek, bir ürünün reklamını ya da bir yerin tanıtımını yapmak amacıyla duvarlara asılan ya da ilan tahtalarına yapıştırılan, günümüzde dijital imkanlarla sosyal medya ortamlarında da kitlelere ulaştırılan sanatsal kaygı taşıyan resimli yazı ve ilanlara afiş denir. Milattan önce 4000 yıllarında Asur ticaret kolonilerinin Anadolu'daki alışverişlerinde mallarını daha iyi tanıtmak ve satmak amacıyla kil tabletler üzerine çivi yazılar yazar ve halka duyururlardı. Bu çalışmalar afişin ilk örnekleri sayılabilir. 15. yüzyılda Gutenberg'in matbaayı bulmasıyla ilk tanıtım broşürleri ortaya çıkmıştır. Tarihsel olarak 1798 yılında taş baskı yöntemini yaratarak afiş sanatının gelişmesini mümkün kılan teknolojiyi geliştiren isim Alois Senefelder'dir. Bu yeniliğe kadar pahalı ve zahmetli olan baskı yöntemiyle renkler afişlerde yeniden üretilemiyordu. Kelimeleri ve resimleri göz alıcı bir şekilde birleştirmenin yeni ve ekonomik şekli Afişlerin Avrupa ve Amerika'da en büyük toplu iletişim araçları olmalarını sağladı. Yani bugün tanıdığımız, bildiğimiz anlamdaki afiş sanatının gelişimi 1800'lerin başında tahta ya da ağaç baskılarla başlamıştır diyebiliriz. Afiş türlerini niteliklerine göre 3 ayrı bölüme ayırabiliriz. Ticari afişler, kültürel afişler, sosyal afişler. Ticari afişler bir ürünü ya da hizmeti tanıtan afişlerdir. Halkı etkilemek ve yönlendirmek için hazırlanan afişlerdir. Kültürel afişler, sanat ve kültürle ilgili afişlerdir. Konu olarak sanat galerileri, kültürel olaylar, sergiler, filmler, tiyatro, festival, müzik, spor gibi konular örnek verilebilir. Sosyal afişler, eğitici ve uyarıcı politik bir düşünceyi tanıtan konuları işler. Eğitim, çevre ve ekoloji gibi konular örnek verilebilir.